Portakallı karamel 8 adet. Pişirme süresi önceden ısıtılmış 150 derece fırında 8-10 dakika. Malzemeler: 3 su bardağı süt, 3'te 2 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı, 6 adet yumurta, 1 çay kaşığı vanilya, 1 adet rendelenmiş portakal kabuğu, 1 yemek kaşığı tereyağı. Karameli için yarım su bardağı toz şeker. Yumurtalı karışıma kaynattığınız sütü eklerken yumurtanın kesilmemesi için sütü azar azar bir çırpıcı yardımıyla karıştırarak ekleyin. Portakallı karamelleri fırında pişerken kesilip yüzeylerinin çatlamaması için düşük ısıda ve benmari usulü yarıya kadar su dolu fırın tepsisi içinde pişirin. 3 su bardağı sütü tencereye alın. 1 adet rendelenmiş portakal kabuğunun yarısını ekleyin ve sütü kaynamaya bırakın. 6 adet yumurtayı oval bir cam kaba aktarın. İçerisine 3'te 2 su bardağı toz şekeri, 1 çay kaşığı vanilyayı ekleyin ve bir çırpıcı yardımıyla karıştırın. Karameli hazırlamak için yarım su bardağı toz şekeri ayrı bir kapta kahverengi renk alana kadar eritin. Kalan yarım adet rendelenmiş portakal kabuğunu ekleyin ve karıştırın. Fırın kaplarını tepsinin içerisine yerleştirin. Hazırladığınız karameli fırın kaplarınızın içerisine birer santim kalınlığında paylaştırın. Kaynamakta olan sütün içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını ekleyin ve karıştırın. Ocağın altını kapatın. Toz şeker, vanilya ve yumurta ile hazırladığınız karışımın içerisine kaynattığınız sütü azar azar ilave ederek karıştırın. Tabanına karamel koyduğunuz fırın kaplarının üzerine birer santim pay bırakacak şekilde sütlü karışımı paylaştırın. Tepsinin içerisine fırın kaplarının ortasına gelecek şekilde yaklaşık 2 su bardağı su ekleyin. Önceden ısıtılmış 150 derece fırında 8-10 dakika kıvam alana kadar pişirin. Ters çevirip ılık ya da soğuk olarak servis edin. Afiyet olsun.